Mersin turumuzda şimdiki durağımız Tarsus. Bakalım Tarsus'ta neler oluyor?
Türkiye'nin en önemli tarım şehirlerinden biri olan Mersin'de Tarsus Ziraat Odası'nı ziyaret ettik. Kısa bir süre önce başkan seçilen Veyis Avcı'dan çalışmaları ve hedefleri hakkında bilgi aldık.
Tarsus Ziraat Odamız 1963 yılında Ziraat Odalar Birliği'nin kurulmasıyla beraber hemen akabinde 1964 yılında kurulmuştur. Odamızda şu anda 30 binin üzerinde üyemiz, aktif olarak da 11 bin üyemiz mevcuttur. Tarımla ilişkilidir zaten. Çiftçimizin sesi olmak için mücadelemiz her platformda devam etmektedir. Tarsus'ta ne yetişir? Aklınıza gelebilecek her türlü ürün var. Yani 80 çeşitin üzerinde ürün var. Başta buğday, mısır, pamuk, soya, narenciye olarak her çeşidi, nar, kivi, dikenli incir, normal incir, üzüm meşhurdur Tarsus beyazımız. Bunların mevcut olan her şey yetişmektedir. Ülkemizde görebileceğiniz ürünlerin hemen hemen tamamı burada yetişmektedir. İhracatımız var ama bunu biz daha çok geliştireceğiz. AKİP'le beraber çalışaraktan Türkiye'nin özellikle ihracat yaptığı bölgelere giderek Rusya olsun, Ukrayna olsun, Almanya olsun burada çalışmalar yaparak bunu Tarsus'a lokal olarak daha farklı şekilde yükselterek gitmeyi hedefliyoruz. Tarsus beyazı topacık çok lezzetli bir ürün. Şire oranı çok yüksektir. Ama maalesef işte pazarlama sorunu yaşıyoruz biz de. Biraz da taneleme sorunumuz var. Onunla ilgili de gerekli araştırmalar, genel araştırmalar da yapılıyor şu anda Alata tarafından. Bununla ilgili bütün çalışmalarımızı yapıyoruz zaten. Onun taneleme sorunu çözdükten sonra daha çok ihracat yapacağız inşallah. Kooperatifçiliği bugün Ege bölgesi gerçekten çok güzel yapıyor. Biz de örnek alarak bunu yeni kooperatifler kurduk. Hatta dün için yeniden birini kurduk. Narenciye Üreticiler Birliği Kooperatifi. Bunu yaygınlaştırarak diğer çeşitlere de hem ihracatımızı hem de reklamımızı en iyi şekilde yaparak Allah'ın izniyle Tarsus'umuzu ve Türkiye'mizi ihracat rekoruna taşıyacağız.
Son dönemde tarımdaki daralmaya dikkat çeken Veyis Avcı, çözüm önerilerini ve hükümetten beklentilerini şöyle sıralıyor.
Tarım sektörü daralmaya gidiyor. Niye daralmaya gidiyor? Girdi fiyatları çok yüksek. Yani gübre olsun, kanatlı hayvanda yemler olsun, büyükbaşta yem olsun, gerçekten ilaç fiyatları olsun çok acayip şekilde yükseldi. Bunun karşılığında ürettiğimiz üründe karşılığını bulamıyoruz. Mesela bu yıl için mısır üretimimiz düşecek. Mısır üretimi çünkü artık karlılık çok cüzi fiyatlara düştü.
Maliyetler yüksek olduğu için kurtarmıyor.
Maliyetler yüksek, satışlar düşük. Yani bununla ilgili biz özellikle hükümetimizden, devletimizden ofislerin fiyatları erken açıklamasını istiyoruz ve gerçekten çiftçinin yüzünü güldürecekler fiyat açıklamalarını istiyoruz. Bunu özellikle hükümetimizden ve devletimizden talep ediyoruz.
Tarsus'un tarım açısından son derece verimli bir bölgede olduğunu vurgulayan Avcı, yeni pazarlama stratejisiyle bu durumu büyük bir avantaja çevireceklerini ifade ediyor.
Şu anda narenciye olsun, nar olsun, üzüm olsun, sebze meyvede de marul olsun, yani kabak olsun, patlıcan olsun, her türlü ürün Tarsus'ta gerçekten yetiştirmekte. Ve burada Tarsus Mersin'in %50 potansiyeline sahip bir yer. Büyük bir gerçekten şehir. Zaten 54 ilden de büyük yapı olarak da arazi olarak da çok verimli. 3 ürün ekebiliyorsunuz yılda. Bunlar gerçekten Tarsus için avantaj. Ama bunu pazarlamayla şahlandıracağız inşallah.
Başkan Avcı, yeni hal yasasının çıkmasıyla üreticilerin ve tüketicilerin mağduriyetlerinin giderileceği görüşünde.
Hal yasasının gerçekten çiftçiye ve üreticiye faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah onunla ilgili gerçekten detaylı araştırma yapılır. Ona göre güzel bir kanun çıkar. O zaman bu aradaki fark kapanır diye düşünüyorum. Kooperatifçilik olursa tanzim satışlarla ilgili tarım kredi kooperatifleri şu anda girdi zaten devreye. İnşallah o da çiftçimize yani sözleşmeli ekim yaptırarak, sözleşmeli ekimde ne ekerseniz fiyatı belli olur, satacağınız fiyat da belli olur. O zaman kimse mağdur olmaz. Ne çiftçi ne de tüketici.